Merhaba, ben Turcolix. 2025'in sonuna geldik ve bu yıl fantastik filmler adeta sinemayı büyüledi. Ejderhalar, sihirli dünyalar ve unutulmaz maceralar. İşte 2025'te mutlaka izlemen gereken 10 fantastik filmi. Karanlık bir diyarda, gücün bedeli ağır olduğu bir dünyada geçen bir hikaye. Bir kadın, kraliçenin isteğiyle kayıp topraklara doğru yola çıkar. Amacı büyük bir güç elde etmektir. Ama bu yolculuk onu yalnızca tehlikelere değil, kendi karanlığıyla da yüzleşmeye sürükler. In the Lost Lands, taht oyunlarının yazarı George Martin'in hikayesinden uyarlanma bir fantastik film. Başrolde Milla Jovovich ve Dave Bautista yer alıyor. Görsel dünyası, dekorları ve karanlık atmosferleriyle izleyici içine çekiyor. Film, güç arayışının insanı nasıl değiştirdiğini, bazen en büyük canavarın insanın içinde olabileceğini etkileyici bir şekilde anlatıyor. 2025'in dikkat çeken karanlık fantezi yapımlarından biri. Savaşların, onurun ve ihanetin iç içe geçtiği bir dünyada genç bir şövalye geçmişinin karanlığıyla yüzleşmek zorunda kalır. Krallığını korumak için çıktığı bu yolculukta hem dostluk hem de ihanet kavramlarının ne kadar ince bir çizgide olduğunu öğrenir. Film, klasik şövalye hikayelerini modern bir dilde anlatıyor. Görsel efektler, zırh detayları ve savaş sahneleriyle adeta bir tablo gibi işlenmiş. Her karede cesaretin sadece kılıçta değil, kalpte de ölçüldüğünü hissediyorsunuz. Oyunculuklar güçlü, atmosfer etkileyici. Özellikle orta çağ havası o kadar gerçekçi verilmiş ki izlerken kendinizi o dönemin içinde buluyorsunuz. A Knight's War 2025'in en görkemli, fantastik yapımlarından biri olarak adından sıkça söz ettirecek. Bu film yüzyıllardır anlatılan Dracula efsanesine bambaşka bir bakış getiriyor. Burada karşımıza çıkan Dracula sadece kana susamış bir yaratık değil. Aynı zamanda aşkın, kaybın ve sonsuz yalnızlığın sembolü. Hikaye, ölümsüz bir aşkın yüzyıllar sonrasına uzanan yankısını anlatıyor. Dracula sevdiği kadını yeniden bulmak için karanlığın içinde bir kez daha uyanıyor. Ama zaman değişmiş. Dünya artık onun bildiği gibi değil. Filmin görsel dünyası oldukça etkileyici. Gotik mimariler, sisli vadiler ve büyüleyici ışıklar her sahneyi bir tabloya dönüştürüyor. Romantik ama aynı zamanda ürkütücü bir hava hakim. Dracula, klasik korku öğelerini duygusal bir hikayeyle birleştirerek 2025'in en dikkat çekici fantastik filmlerinden biri olmayı başarıyor.
Bir gün okuduğun kitabın gerçek olduğunu düşün ve o kitabın dünyasında hayatta kalmak için savaşmak zorunda kaldığını. Film, popüler Güney Kore web romanından uyarlanmış. Hikayede sıradan bir adam yıllardır okuduğu hikayenin bir anda gerçeğe dönüştüğünü fark eder. Artık bildiği tek şey bu dünyanın sonunun yaklaşmakta olduğu ve hayatta kalmak için o romanın kaderini değiştirmesi gerektiğidir. Aksiyon, gizem ve fantastik öğeler çok dengeli biçimde işlenmiş. Kore sinemasının o kendine özgü atmosferi burada da hissediliyor. Özellikle karakterin psikolojisi ve dramatik geçişler oldukça etkileyici. Bu film izleyiciyi sadece görsel bir maceraya değil, aynı zamanda kader, seçim ve sorumluluk üzerine düşündüren bir yolculuğa çıkarıyor.
Ending to this story.
Gece çöktüğünde şeytanların avı başlıyor. Holy Night, Güney Kore yapımı karanlık bir fantastik film. Konusu doğaüstü güçlere sahip bir grup savaşçının dünyayı gizlice tehdit eden iblislerle mücadelesini anlatıyor. Film, aksiyon ve korku öğelerini çok dengeli biçimde birleştiriyor. Görsel efektler oldukça başarılı. Özellikle dövüş sahnelerinde hem hız hem de estetik ön planda tutulmuş. Her karakterin geçmişi bu karanlık savaşa neden katıldığını anlamamızı sağlıyor. Dini semboller, eski efsaneler ve modern şehir hayatı bir araya geldiğinde ortaya oldukça farklı bir atmosfer çıkıyor. Holy Night, 2025'in en dikkat çekici Asya kökenli fantastik filmlerinden biri olarak öne çıkıyor. Kılıcın, cesaretin ve intikamın iç içe geçtiği efsanevi bir hikaye. Red Sonja, 80'li yılların kült karakterini modern sinemayla yeniden karşımıza çıkıyor. Film, ailesini kaybettikten sonra hayatta kalmak için savaşan güçlü bir kadının hikayesini anlatıyor. Sonja, geçmişini, acısını hem kendini hem de halkını koruyarak dindirmeye çalışıyor. Ama bu yol kanla, ihanetle ve ateşle dolu bir yol. Görsel olarak son derece etkileyici bir yapım. Kostümler, savaş sahneleri ve büyülü atmosfer tam anlamıyla epik bir deneyim sunuyor. Kadın gücünü merkeze alan hikayesiyle de klasik fantastik filmlerden ayrılıyor. Red Sonja 2025'in en çok beklenen kılıç ve büyü temalı filmlerden biri olarak öne çıkıyor.
These?
And that protects.
Nothing. The crowd will love it.
Ejderhaların artık sadece efsanelerde yaşadığı bir dünyada bir çocuk ve bir ejderhanın dostluğu her şeyi değiştiriyor. Film, sevilen serinin canlı çekim uyarlaması olarak karşımıza çıkıyor ve duygusal yönüyle izleyiciyi hemen içine çekiyor. Köyünde zayıf, sessiz bir genç olan Hıçkıdık, hiç kimsenin inanmadığı bir şeyi başarıyor. Bir ejderhayı evcilleştiriyor. Ama bu dostluk hem insanlar hem de ejderhalar arasındaki dengeyi tamamen değiştirecek. Görsel efektler büyüleyici. Özellikle ejderha sahneleri gerçekçilik konusunda sınırları zorluyor. Müzikler duygusal anları çok güçlü bir şekilde destekliyor. How to Train Your Dragon sadece bir macera değil, dostluğun ve anlayışın gücünü anlatan etkileyici bir yeniden doğuş hikayesi.
Masallarda büyüyerek büyüyen herkes için bu film geçmişe bir yolculuk gibi. Disney'in klasik Pamuk Prenses hikayesi bu kez canlı çekim olarak yeniden karşımızda. Filmde genç ve saf kalpli bir prensesin kötülüğe karşı verdiği mücadeleyi izliyoruz. Ancak bu versiyon sadece bir masal anlatmıyor. Snow White kendi gücünü keşfeden, korkularıyla yüzleşen ve kim olduğunu bulmaya çalışan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Görsel olarak büyüleyici bir yapım. Renkler, kostümler ve müzikler klasik Disney havasını korurken modern bir anlatımla birleşiyor. Rachel Zegler ve Gal Gadot ikilisi filme hem enerji hem de derinlik katıyor. Snow White 2025'in en görkemli fantastik masal uyarlamalarından biri olarak dikkat çekiyor. Doğayla insan arasındaki gizemli bağı anlatan The Legend of Ochi, izleyiciyi sessiz ama büyüleyici bir dünyaya davet ediyor. Film, annesini kaybettikten sonra dağlarda yaşayan genç bir kızın hikayesini anlatıyor. Bu kız, efsanelerde adı geçen Ochi adında gizemli yaratıkları bulmak için yola çıkıyor. Bu yolculuk onun hem doğayla hem de kendi iç dünyasıyla yüzleşmesini sağlıyor. Filmin atmosferi büyüleyici. Sisli ormanlar, dağ köyleri ve masalsı yaratık tasarımları adeta tablo gibi. Görsel anlatımı ve sakin temposuyla izleyiciyi duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Başrolde Bella Ramsey yer alıyor ve performansıyla filmi adeta sırtlıyor. Sessiz anlarda bile duyguyu izleyiciye geçirmeyi başarıyor. The Legend of Ochi aksiyondan çok ruhu anlatan bir film. Eğer derin anlamlar taşıyan, görsel olarak etkileyici ve duygusal hikayeleri seviyorsan bu film mutlaka listende olmalı. Bir ömrün sonsuzluğa uzandığı, zamanın bile anlamını yitirdiği bir hikaye. Eternity geçmişle gelecek arasında sıkışmış iki insanın kaderini anlatıyor. Filmde gizemli bir kazadan sonra yaşlanmayan bir adamın yıllar içinde her şeyi kaybedişine tanık oluyoruz. Ancak bir gün karşısına çıkan bir kadın hem onun geçmişini hem de geleceğini tamamen değiştiriyor. Aşk mı, kader mi, yoksa zamanın kendisi mi bu iki insanı birbirine bağlıyor? Film boyunca bunu sorguluyorsunuz. Görsel olarak oldukça güçlü bir yapım. Renk tonları, müzikler ve duygusal atmosfer bir araya gelince ortaya unutulmaz bir deneyim çıkıyor. Yavaş ilerleyen ama etkisi uzun süren bir film. Eternity 2025 yılında vizyona giren en duygusal, fantastik filmlerden biri olarak dikkat çekiyor. Evet, 2025'in en büyüleyici fantastik filmlerine birlikte göz attık. Peki, senin favorin hangisi oldu? Yorumlara yaz, sohbet edelim. Ben Turcolix. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Desteklerinle birlikte her geçen gün büyüyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.